Galatasaray Tuzlaspor maçında ilginç an. Fatih Öztürk'ün başı dönünce. Galatasaray, hazırlık maçında Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Tuzlaspor'a altı iki mağlup oldu. Karşılaşmada ilginç bir an yaşandı. Galatasaray, Süper Lig 'e verilen arada Tuzlaspor ile hazırlık maçı yaptı. Sarı Kırmızılı ekip, rakibine altı iki gibi net bir skorla mağlup oldu. Fanatik'te yer alan habere göre, Nef Stadı'nda oynanan hazırlık karşılaşması ilginç anlara sahne oldu. Galatasaray, maça kalede Berk Balaban ile başladı. İlerleyen dakikalarda oyuncu değişikliği ile Fatih Öztürk, Berk Balaban'ın yerine kaleye geçti. Bu andan sonra karşılaşmalarda ender görülen bir an gerçekleşti. Oyuna giren Fatih Öztürk baş dönmesi yaşayınca İsmail Çipe de sakat olduğu için Tuzlaspor'la da yapılan görüşme sonrasında Galatasaray'ın kalesine tekrar Berk Balaban geçti.